Kontör at sevgilim, duyayım o sesini. Kontör at sevgilim, özledim nefesini. Acı bana kontör at, acı bana kontör at. Son paramı verdim ben senin için berbere, senin için yürüdüm Mecidiyeköy'den Taksim'e. Son paramı verdim ben senin için berbere, senin için yürüdüm Mecidiyeköy'den Taksim'e. Aman kontör at, kontör at, kontör at sevgilim bana. Kontör at, kontör at, kontör at sevgilim, doymadım sana. Faturalı hatlarım oldu benim. Zamanla hepsi kapandı. Kontör et bana sevdiğim, duyayım o sesini. Güz yaprağında, kış güneşinde, kırlangıç uçuşunda nefesini hissediyorum. Kontör at, kontör at! İstemem ben puan muan, Java oyunları yalan. Ne anlarım burada buradan, Bluetooth'ta aşklar yalan. İstemem ben puan muan, Java oyunları yalan. Ne anlarım burada buradan, Bluetooth'ta aşklar yalan yalan. Kontör at, kontör at, kontör at sevgilim, ulaşayım sana. Aradığım numaraya ulaşılamıyor. Sebep? Çağrı merkezindeki vicdansız kız. Bağla bana sevdiğimi. Merak etmeyin, paranız kalmaz bende. Abi, öğrenci kontörü verir misin abi? Sağ ol abi. Anne, beni ev telefonundan arayan oldu mu? Yok mu? Yazık bize. Kontör!